Hepinize iyi geceler. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. Her ayın beşinde söz verdiğim gibi çekilişimizin sonucuna geldik ve beş tane yedek kazananımız var. Birazdan onları göstereceğim size. beş tane de kazanan isim paylaşacağım profillerini. Biliyorsunuz kazanabilmeniz için hem YouTube'dan abone olmanız, hem yorum yapıp hem de Instagram'dan takip etmeniz gerekiyordu. Çok fazla yorum geldi. Neden Instagram şart, neden Instagram şart diye, katılamıyor muyuz sadece YouTube'dan diye. Bunun mantığını defalarca anlattım ama bir kez daha anlatayım. Çünkü çok fazla soru geliyor. YouTube'da özel mesaj atma sistemi yok. Yani Instagram'da olduğu gibi D M tarafından özel mesajla ulaşamıyorum. YouTube'da bir D M tarafı olmadığı için mecburen Instagram'dan beni takip etmeniz ve benim de bunu görmem lazım. Bunu da kontrol ettikten sonra YouTube'da da abone misiniz değil misiniz? Sonrasında da kazanabilme ihtimaliniz oluşuyor. Bunu tekrar anlatmış olayım. Kazanamayanlar için de şunu söyleyeceğim. Her ayın beşinde tekrar ve tekrar olacak bir şey. Kazanan insanlar asla bir daha kazanamayacak. Eğer bundan dolayı takipten çıkmayı düşünüyorlarsa kazandıktan sonra keyifleri bilir. Canları sağ olsun, hiç önemli değil. Yedek kazananlar için aynı şey geçerli değil. Eğer şu an isminiz yedekteyse profiliniz, siz tekrar kazanabilme ihtimaline sahipsiniz. Sadece bir kazanan bir daha kazanamayacak. Bunu da söylemiş olayım ve dediğim gibi her ayın beşinde şimdilik beş kişiye yüzer lira, yani adam başı yüzer lira. Bu arada şey diye karıştıranlar olmuş. Kişi başı yirmi lira mı olacak diye çok soru geldi. Hayır, kişi başı yirmi lira değil. Kişi başı yüz T L ve beş kişiye toplamda beş yüz T L olarak olacak. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Yedek kazananlarla başlayalım. Dediğim gibi her ayın beşinde bu devam edecek. Tek seferlik bir şey değil. Önce birinci yedeğimizle başlayalım. Birinci yedek profilimiz. İkinci yedek profilimiz ve yedek kazananlar bunlar dediğim gibi. Eğer kazananlar bana ulaşmazsa bu profiller kazanacak. Önemli olan burada videolarımı takip ediyor olmanız. Eğer videoları zaten takip etmiyorsanız birazdan kazananlara da geleceğim. Onlar büyük ihtimalle bana Instagram'dan yazmazsa ben de yedek kazananlara yazacağım. Çünkü burada önemli olan videoları sıkı bir şekilde takip etmek. Bu görmüş olduğunuz beş profilde yedek kazanan profil. Şimdi kazananlara geçelim. Dediğim gibi eğer bu kazanan arkadaşlar, insanlar bana ulaşmazlarsa şu an kazanan birinci profille başlıyoruz. Bana hiçbir şekilde ulaşmazlarsa yirmi dört saat içerisinde yedeklere geçerim. Yedeklerde ulaşmazsa farklı kişileri seçeceğiz. Bunu da bilin. Birinci kazananımız. Tabi ulaşmanız gerekli bu arada. Instagram'dan bana yazmanız gerekli bu profiller. İkinci, Üçüncü. Bunlar kazananlar dediğim gibi. Tekrarlayayım. Bir karışıklık olmasın. İlk başta gösterdiğim beş kişi yedekti. Şu an gerçek kazananları gösteriyorum. Tabii tekrar söylüyorum, Instagram'dan bana ulaşmanız lazım. Peki burada benim amacım ne? Niye video çekip de bu insanlara Instagram'dan yazmadın diye soracak olursanız, zaten buradaki amaç beni takip edip etmemeleri. Yani gerçekten attığım videoları izliyorlar mı? Yoksa sadece yorum yapıp geçtiler mi? Burada önüne geçmeye çalıştığım şey, hani sadece yorum yapıp da kazanmış olmak için kazananlar, onlar kazanamayacak. Eğer bu beş kişi arasında şu an zaten beşinciyi de görmüş oldunuz kazananlar. Tekrar hızlı bir şekilde geçelim. Bu insanlar kazanan insanlar. Şu an bu gördüğünüz profiller şu an. Bunlar gerçekten kazananlar. Fakat tekrar söylüyorum. Bu profillerden bana Instagram'dan yirmi dört saat içerisinde mesaj gelmediği takdirde kazananlar kazanmamış sayılacak ve yedek. Buradaki amacımı da tekrarlayayım. Kusura bakmayın sürekli tekrara düşüyorsam yedek kazananları da gösterelim. Yedek kazananlar da bu profiller oluyor. Evet. Evet. Şimdi yedek kazananların şöyle bir hakkı var. Eğer kazananlar bana bu videoyu izlemediyse yirmi dört saat içinde geri dönüş yapmayacaklar. Geri dönüş yapmadıkları için yedektekilerin kazanma ihtimali çok yüksek. Eğer yedektekiler de hiçbir şekilde yazmazlarsa tekrar bir çekiliş olacak. Umarım net bir şekilde anlatabilmişimdir ve her ayın beşinde buna devam ediyor olacağım. Bu yani bir seferlik bir şey değil. Hatta YouTube'daki kanalımın geliri daha da fazla çoğaldıkça, ki eminim çoğalacaktır yani bu konuda bir e, şeyim yok, tereddütüm yok. Eylül, Ekim ayı gibi daha fazla bu kanal para kazanacaktır. Daha fazla insana para yollayabilme ihtimalim olacak bu şekilde. Bunu da açık yüreklilikle söylüyorum. Videolarımın hiçbirini silmiyorum. Kanalımdaki en eski videoyu bile görebilirsiniz. iki yıl önce arabamı tanıttığım video bile duruyor. iki yıl önceki o video da bana ait. Kendi aracımı tanıttığım hatta ilk videom. Hiçbir videoyu silmiyorum. Zaten yüz lira beş yüz lira gibi komik paralar içinde insanları kandırmaya ihtiyacım yok. Yani bu, tabii ki de paranın küçüğü büyüğü olmaz ya da dolandırıcılığın küçüğü büyüğü olmaz ama hani e, bir insanı kandırmak isteseydim ya da takipçilerimi, örnek veriyorum iki ya da üç telefon dağıtacağım deyip daha büyük hayaller satarak e, bunu yapardım ve daha fazla takipçi çekerdim. Şu an görmüş olduklarınız yedekler. Defalarca gösteriyorum ki yedekler de kendini bilsin diye. Tekrar kazananları göstereyim. Hani dediğim gibi daha büyük ödüller koyup daha fazla takipçi çekebilirdim eğer amacım farklı bir şey olsaydı. Bu arkadaşlar da kazananlar bu arada beş kişi, beş profil.
Umarım yirmi dört saat içerisinde Instagram'dan bana geri dönüş yaparsınız. Kazananlardan bahsediyorum. Şu an gösterdiklerim gerçek kazananlar. Şu an görmüş olduğunuz profiller. Ama yirmi dört saat içerisinde Instagram'dan geri dönüş yapmazsanız bu videoyu izlemediğinizi ve beni takip etmediğinizi düşüneceğim. Yani sadece bir kerelik takip etmekle takip etmiş olmuyorsunuz. Sonuçta videolarını izlemeniz lazım katıldığınız insanların. Eğer böyle bir şey olursa yedeklere, yedeklerde de eğer problem olursa diğer insanlar, farklı insanlar kazanacaktır. Ben Sami Tekcan. Umarım anlaşabilmişizdir. Umarım her şey nettir kafanızda. Sormak istediğiniz her şeyi aşağıdan sorabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir videomu silmiyorum. Hiçbir şekilde gizli kapaklı bir işim yok. Her şeyi sorabilirsiniz. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan. Görüşmek üzere. Kazananları tekrar ve tekrar tebrik ediyorum. Umarım bana en kısa zamanda geri dönüş yaparsınız. Kazananlar olarak tekrar da bir son kez gösterelim kazananları. Bu profiller, görmüş olduğunuz profillerde kazanan profiller oluyor. Yedekleri zaten gördünüz. Videoyu eğer anlamadıysanız lütfen baştan izleyin. Dikkatli bir şekilde, açık ve seçik bir şekilde anlattığımı, ifade ettiğimi düşünüyorum. Yine de aklınıza bir şey takıldıysa gönül rahatlığıyla hem YouTube'dan yorum olarak hem de Instagram'dan Tekcan Sami adresinden bana ulaşabilirsiniz. Yazın, istediğinizi sorabilirsiniz. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için ve zaman ayırdığınız için. En iyi geceler.